Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün en büyüleyici ve gizemli konulardan birine, Anunnakilere dalıyoruz. Peki onlar eski tanrılar mı? Dünya dışı ziyaretçiler mi? Yoksa gizli efendilerimiz mi? Hazır olun çünkü bu heyecanlı bir yolculuk olacak. Şimdi Anunnakiler tam olarak kim? Sümer mitolojisinde bu varlıklar göklerden inen tanrılar veya göksel varlıklar olarak tanımlanıyor. İnsanlığa medeniyetin temellerini, tarımı, yazıyı ve mimariyi öğrettikleri söyleniyor. Anunnaki panteonundaki bazı büyük isimler Enlil, Enki, Anu ve İnanna'dır. Zamanla bu tanrılar Babil ve Asur mitolojilerine de girmiş. İşte burada işler ilginçleşiyor. Bazı araştırmacılar ve komplo teorisyenleri, Anunnakilerin sadece mitolojik figürler olmadığını, insan tarihine müdahale eden dünya dışı varlıklar olduğunu iddia ediyor. En popüler teorilerden biri, 1976 tarihli 12. Gezegen adlı kitabında, Anunnakilerin Nibiru adlı uzak bir gezegenden geldiğini öne süren Zecharia Sitchin'den geliyor. Sitchin'e göre Nibiru uzun bir eliptik yörüngeye sahip ve birkaç bin yılda bir dünyaya yaklaşıyor. Anunnakilerin, gezegenlerinin atmosferini onarmak için ihtiyaç duydukları altını çıkarmak için buraya geldikleri ve iş gücü olarak hizmet etmeleri için insanları genetik mühendisliği yoluyla yarattıkları iddia ediliyor. Şimdi bilim camiası Sitchin'in fikirlerini büyük ölçüde reddediyor, ancak bu fikirler UFO meraklıları ve alternatif tarihçiler arasında çok fazla ilgi gördü. Ve teoriler burada bitmiyor. Bazı insanlar Anunnakilerin asla gitmediğine inanıyor. Bu varlıkların hala burada olduklarını ve dünyamızı gizli yollarla kontrol ettiklerini düşünüyorlar. Şunu hayal edin. Elit aileler ve Illuminati ve Masonlar gibi gizli topluluklar, perde arkasından Anunnakiler tarafından manipüle ediliyor. Önemli tarihsel olayları ve imparatorlukları etkiledikleri, ipleri gölgelerden çektikleri söyleniyor. Ve Anunnakilerin insan DNA'sıyla oynadığı iddiasını da unutmayalım. Bazı teorisyenler, bu varlıkların erken insanları genetik olarak değiştirerek evrimimizi hızlandırdığını öne sürüyor. İnsan yaratılışını anlatan Sümer metinlerinin aslında bu genetik deneylerin kayıtları olduğunu savunuyorlar. Modern biyoteknolojideki gelişmeler, geçmişte benzer uygulamaların gerçekleştiğine dair olası kanıtlar olarak görülüyor. Peki, buradan çıkarılacak sonuç nedir? Anunnakileri çevreleyen teoriler, tarihsel gerçekleri birçok spekülasyonla harmanlıyor. Onları eski tanrılar olarak da görseniz, dünya dışı ziyaretçiler olarak da görseniz, hem tarihçilerin hem de komplo teorisyenlerinin hayal gücünü cezbetmeye devam ediyorlar. Bilim camiası şüpheci kalsa da, Anunnakilerin kalıcı gizemi tartışmayı canlı tutuyor. Hepsi sadece bir efsane mi, yoksa bu eski hikayelerde gizli bir gerçeklik payı olabilir mi?
Yorumlarda düşüncelerinizi bana bildirin. Ve bu derinlemesine araştırmayı beğendiyseniz, bir bölümü bile kaçırmamak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.